Merhaba, ben Sercan. Umarım. <clears throat> Video yamuk. Tamam. Şimdi TF2 çekmeye başlıyorum. Yani bu. Yani çekmeye başlıyorum. Bitti. Hiç heyecanlı anlatmıyorum. Çünkü heyecansız. Çok açıklayıcı. Benim en sevdiğim karakter Spy. Bu karakter. Çünkü Spy yani. Çok malım, çok malım, çok malım. Çok, çok, çok. Yeah. 4 canla kurtuldum. Sağ yazdı ASCII. Aşağı atlamayı mı planlıyorsun? Bravo. Sizce oyun eğlenceli mi? Bence çoğunuz. Zaten bir kişi var. İzleyen kişi de benim zaten. Merak ediyorum. Acaba kendime abone olmak denen bir şey var mı? Gerçekten merak ediyorum. Ha, bu silahın ismi de uçan giyotin. Yersen giyotin. Bana göre satır. Onlara göre giyotin. Uçan pyro. Pyrolardan nefret ediyorum. Gerçekten. Sadece pyrolardan değil, düşman olan bütün karakterlerden.
Bir daha TF2 çekmeyi düşünmüyorum. Başka bir oyun çekeceğim. Hani Portal, Portal, Portal veya Portal 2. Portal 3 çıkınca Portal 3'ü de alırım. Ondan sonra ismini şu anda unuttuğum bir oyun. Ama güzel bir oyun. Ama oynamasını bilmiyorum. Left 4 Dead, Left 4 Dead 2. Ondan sonra ne çekebilirim? Bir bakayım Steam'ime. Payday 2 çekebilirim. Metro hiç sanmıyorum. Half-Life Source nefret ediyorum. Half-Life 2 çekebilirim. Skyrim çekebilirim. Borderlands çekebilirim. The Binding of Isaac çekebilirim. Antichamber çekebilirim. Black Mesa çekme şansım var. Crysis 2 çekebilirim. Counter Strike Source çekebilirim. Başka çekebileceğim bir tane de indirmediğim Brutal Legend var. Ama oyunu bitirdim. O yüzden oyunu sildim. Yine de indirmem gerekiyor. Ama tavsiye ederim, Brutal Legend dünyanın en güzel oyunlarından biri. Gerçekten. Yani benim için dünyanın en güzel oyunlarından biri. Ha orada Payday 2 dediğim oyun var ya, dünyanın en güzel oyunu şu anda. Hem benim için hem de geri kalan 5 arkadaşım için. Ve öldüm. Umarım video siyah ekran vermiyordur. Ha niye böyle çekiyorsun? Niye tam ekran değil diye sorarsanız, tam ekran çekince siyah ekran veriyor. İsterseniz bundan sonra bir video var. Onu yükleyebilirim. Hatalı video yazarım başlığına. Yükleyebilirim gerçekten. Çünkü çektim. Ve oyunum kasar. Sakaryalı abi hile. Ben kaçar. La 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 la.
Sizce bu oyun güzel mi? Bunu önceki çektiğim hatalı videomda da sordum. Ama hatalı video olduğu için yüklemedim. Ama yükleyeceğim. Hatalı olunca ne olduğunu görün diye. Ve oyun kasmasından ayrıca nefret ediyorum. Video 10 dakika olunca bitecek. Hani niye zart diye bitti diye sorarsanız o. Yani 10 dakika olunca bitecek. Şu anda kaç dakika olmuş? 6. Bakarım ben zaten. Nereye alsam. Ara sıra bakarım. Bakarım. Hivi hivi hivi. Top attım ama işlemedi. Adamın ismi neydi onun ismi?
Oo, sen geç kalmışsın ya.
Ottoman Gamers. Osmanlı oyuncuları sanırım. Ve aşağı düşerek ölürüm. Bu Team Fortress'ı hiç oynamamış herhalde Ottoman Gamers denen kişi. The Heavy. 10 dakikaya yaklaşınca hatırlatın şunu. Ve oyunum kasar. Oyunun kasmasından nefret eden tek kişi ben miyim? E, F, MPT full sanırım. Yani şu E, MPT, şu F full. Full.
Ne? Velde round başlamadan önce bir düşman ölür. <clears throat> Unutulmayacak bir yıl görevini yapmak istiyorum, biliyor musun? Toplam 2004 kişi öldü. Ya anlamadığım şey 2004 yılında ne oldu? Bunu bilen var mı? Varsa söyleyin. Yani okuldan birisi veya bir yerden birisi beni izliyorsa abone olsun falan. Bunu söylesin. Sen mal mısın? Niye böyle zıplıyorsun diye soranlar. Evet malım. Böyle zıplıyorum. Bu Nemesis. Ya Nemesis'te bir götlük var ya da şu Sakaryalı'da bir şeylik var.